Güzel maç geçti. İlk yarı çekişmeliydi. bir bir sürdü. İkinci yarı maçı açtık. yedi iki kazandık. Yani takımımız ileriki haftalarda daha iyi olacak.
Ee, son üç haftada aldığınız yedi puanla üst sıralara tırmandınız. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
İlk, ilk hafta rakip yeni takımdı. Dos Santos'tu galiba hatırladığıma göre. Onları birazcık hafife aldık. Niye hafife aldık? Tanımadığımız için kolay maç olur dedik. Ama iyi takım çıktığı için kaybettik. İki maçı zaten hükmen kaybettik. Gelemedik. Sonradan zaten çıkışımız sürüyor. yedi puan aldık. Viking son dakika Vikinglere son dakika golüyle bir iki puan kaybettik. Yani üç puanlar devam ediyor. Bundan sonra seriye bağlayıp ileride hani beşinci altıncı sırayı zorlamak istiyoruz.